Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Şubat. Özellikle son dönemlerde dünyada almış başını gitmiş bu e, savaş. Rusya ve Ukrayna. Oradaki vatandaşlarımız, özellikle Ukrayna'daki vatandaşlarımızın sıkıntı yaşadıkları, çile çektikleri göz önünde televizyonlarda izlediğimizde küçük çocuklarımız, oradaki bayanlar ağlayışı gerçekten hepimizi derin bir şekilde üzüyor. İnşallah dünyada böyle bir savaşın son bulunması ve Türkiye'de Türkiye'de aracı aracı olup da bir an önce bu savaşın son bulunmasını istiyoruz. Allah'ın izniyle de inşallah olacak. Diğer bizim konumuz en büyük Şanlıurfa'da zaten en büyük çektiğimiz sıkıntılardan biri TEDAŞ. Baktığımızda esnafımıza, vatandaşlarımızla görüştüğümüzde en büyük sorun olan Şanlıurfa'mızda TEDAŞ'lar, TEDAŞ almış başını gitmiş. Vatandaşlarımızdan aldığımız bilgilere göre sürekli insanların yüklü fatura gelmesi, sürekli insanların artık bir fatura bir evin kirası kadar bedeli kadar gelmeye başladı. İnsanlarımız, vatandaşlarımız artık isyan etmeye başladılar. Burada sayın milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza artık lütfen elinizden geleni yapın. Artık elinizden geleni masaya, elinizi masaya vurun. Bu, e, bu TEDAŞ zulmüne son vermemizi istiyoruz. Birlikte hareket edelim, birlikte çözüm üretelim ama bu TEDAŞ'ı Şanlıurfa halkı bunu hak etmiyor. Eğer buradan belediye başkanları da olsun, milletvekillerimiz de olsun, lütfen eğer elinizi masaya vuramıyorsunuzsa lütfen o koltuğu ikal etmeyin ve derhal istifa edin. Yani buradaki vatandaşlarımız gerçekten çok zulüm altında kalmış. Diğer konumuz Şanlıurfa'da özellikle belediyelerde, belediye büyükşehirden tutun diğer ilçelere kadar tutun en önemli konulardan biridir. Özellikle şahsımız ve belediyenin yaptığı zulüm. Belediye başkanları genlere karşı muhalefet yapan, genleri eleştiren, genlerin üzerine giden il başkanları, bir bakıyoruz ki belediye başkanları tümü bayağı kontenjan vermeye başladılar. Tamam, kontenjan verebilirsiniz ama ihtiyaç olan insanlara verin. İşe ihtiyaç olanlara verin. Öyle bir adalet yok. Belediye başkanlarına bakıyorsunuz. Belediye başkanı seçilmiş. Belediye başkanı koltuğunda oturuyor. Ama maalesef o belediye başkanı o koltuğu yönetmiyor. Bazıları eşleri yönetiyor. Oğulları yönetiyor. Kardeşleri yönetiyor. Böyle bir belediye başkanı kesinlikle yok. Ve buna karşıyız. Belediyelerde son günlerde kimler, kaç tane bayan personel almışsa çıksınlar bunu açıklasınlar. Ve gerekirse Ankara'da müfettiş olarak gidip hafta sonu Ankara'ya gidip müfettiş bile dahil Ankara genel merkeze görüp Ankara'ya gelsinler, Şanlıurfa'da bu listeyi çıkarsınlar.
Yani bayanları tamam, bayanlar herkesin e, işe ihtiyacı var. Herkes girebilir. Ama ayrım kayrım etmeden, insanları üzmeden, adaletli bir şekilde bu işe alınması gerek. Ama baktığınız zaman birileri belediye başkanlarının eşi kendi çevresi, kendi yakınlarını almış, belediyeyi A'dan Z'ye kadar doldurmuş. Bu Türkiye seksen bir ilinde hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Hiçbir yerinde yok. Alınacaksa ihtiyacı olan, evine ekmek götüremeyen, evine süt götürmeyen, evine aş götürmeyen insanları alın. Çok bildiğimiz işe gitmeyen, üst düzey olan vatandaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Kartları cebinden aydan aya gidip sadece maaşlarını çekenler var. Bunun da ispatı her zaman hazırdır. Şu anda maaşı almayan, maaşı alıp da evde oturan, en yüksek maaşı alan on beş bin T L, on sekiz bin T L yaklaşık olan arkadaşlarımız var, tanıdıklarımız. Ve yanımıza gelip sizin aracılığıyla ben işe gitmiyorum, kartım cebimden aydan aya maaşımı alıp oturuyorum. Yazıktır. Bari onu emekli edin ya da bırakın ihtiyacı olan insanlar gelsin. Diğer konumuz, beledi-, bir belediyemiz, özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Geçenlerde şahsım olarak dört beş defa Sayın Zeynel Başkanımıza seslendik görüşmek için bir konuyla ilgili. Konu da petrol ihalesi. O petrol ihalesi kim aldı? Kime verildi? Ve kimin haberi var? Ama bizim haberimiz var. Biz isteriz ki Zeynel Başkan'la yüz yüze görüşüp bu olayı aydınlasın ama maalesef Zeynel Başkan oralı olmadı. O yüzden sesimizi sizin aracılığıyla iletmeye çalışıyoruz ve buradan söylüyoruz, Büyükşehir Belediye Başkanı lütfen çıkıp bu konuyu, ihaleyi açıklasınlar. Diğer konumuz arkadaşlar, artık Şanlıurfa'mızda o kadar işsizlik insan, o kadar işe gitmeyen, o kadar evine ekmek götürmeyen kardeşlerimiz var. Bay olsun, bay olsun. Artık insanların canına tak etmeye başladı. Şanlıurfa'mızda son günlerde intihar olayları almış başını gitmiş. Ama bir türlü belediye, belediye olsun, milletvekilleri olsun oturup buna bir komisyon kurulmadı. Şanlıurfa'da, Türkiye'de, Türkiye genelinde en çok komisyon, komisyon kurulacak Şanlıurfa'nın işe ihtiyacı olan Şanlıurfa ama maalesef kimse buna dur diyemedi. Diğer konumuz Şanlıurfa'ya, Şanlıurfa Spor'a destek. Şanlıurfa Spor'umuz yaklaşık iki buçuk milyon, üç milyon vatandaşımız var, memleketimizde yaşayan insanlar var. Baktığımızda Şanlıurfa Spor'umuz birinci ligde olması gerek. Ama maalesef Şanlıurfa Spor gittikçe düşmeye başladı. Ben buradan milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza lütfen gelin birer bağışınızı Şanlıurfa Spor'a açıkla, bağışlayın. Ben de Halil Aslan olarak ben iki, iki katını ben vermeye hazırım. Yeter ki Şanlıurfa Spor'a birer maaş, on dört tane milletvekilimiz var, belediye başkanlarımız var. Tümü birer maaşını Şanlıurfa'ya bağış yapsınlar. Şahsım olarak iki katını ben vermeye hazırım.
Yeter ki Şanlıurfa sporumuz bir yerlere gelsin arkadaşlar. Diğer konumuz özellikle gene gündemimiz hep e, belediyelerle ilgili. Billboardlarda almış başını gitmiş. Maşallah belediye başkanlarımız, belediye başkanları değil, sanki mankenliğe çıkmışlar. Şanlıurfa'nın bütün seksen bir ilinden en çok Şanlıurfa'da billboardlarda resimlerini asmışlar. Belediyenin logoları küçüktür. Ama bakıyorsunuz ki resimleri iki metre üç metre boyunda. Peki bu masrafı yapıyorsunuz da kimin cebinden çıkıyor bu para? Kendiniz cebinizden çıkıyor mu acaba? Aylardır, yıllardır sürekli sokaklarda, caddelerde resimleriniz. Peki onun yerine yapacağınız zaman fabrikalar, yaptığınız fabrikalar, yaptığınız yollar, yaptığınız yardımları oraya alsın arkadaşlar. Tanıtımını yapın. Kendi reklamınızı yapmayın. Acaba o para sizin cebinizden çıksa o kadar masraf yapar mısınız? Yazıklar olsun. Bir an önce belediye başkanları ve milletvekili, tabii bazı milletvekillerimiz elinden geleni Şanlıurfa için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama diğerleri de yan gelip yan yatıyorlar. Öyle Şanlıurfa, Şanlıurfa halkımız mutlaka bunun cevabını verecek. Mutlaka cevabını verecek. Ve özellikle son dönemlerde Halil Aslan, Anavatan İl Başkanı adına Halil Aslan falan belediyeden o kadar para almış, Halil Aslan o kadar işçi koymuş, Halil Aslan bunu yapmış. Kim diyorsa gelsin yapsın arkadaş, ispatlasın bana. İspatlamayan adam değildir. Net ve açık söylüyorum. İspatlamayan adam değildir. Ben her zaman bir iş yaptığım zaman arkadaşlarımızla birlikte, başkan yardımcılarımızla birlikte, kadın kolları başkanımızla, gençlik kolları il yönetimimizle birlikte her zaman el ele verip birlikte fikir yürütüyoruz. Kimseyi karartlamasınlar. Halil Aslan'a yok kaçıncı sırayı vekillik vereceğiz, Halil Aslan bunu yapacağız değil. Benim oyumdan bazı belediye başkanları oyu bir değil. Benim alacağım oydan bazı belediye başkanları oy olamaz. Ben milyonlarca on beş bin, yirmi bin oy çıkartırım ama diğer belediye başkanlarına baktığınız zaman belki dört yüz beş yüz tane oyu yok arkadaşlar. Biz yaklaşık dört yıldır çalışıyoruz. dört yıldır gece demeden, gündüz demeden seçim ortada yokken biz çalışıyoruz, emek veriyoruz. Ama bazıları koltuğunda boş boşuna koltukta, koltuğuna işgal, işgal ediyorlar. Ama mutlaka inşallah seçimlerde bunun cevabını Şanlıurfa halkımız verecektir. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Buradaki